Anne tam kendime göre bir motor buldum.
Anneciğim bu sana biraz küçük değil mi Ömer Asaf?
Yok.
<laughs> Git bakalım. Çok küçük anneciğim ya. Ömer Asaf. Ama bu çok küçükmüş ya. Başka bakalım mı? He?
Bence bakmayalım bak.
Bunu mu beğendin?
Evet.
Ay düşeceksin. <laughs> Bak burada ne kadar güzel arabalar var. Gel arabalara bakalım gel. Gel hadi onu yerine park edelim. Hadi götürelim.
Bunu fark etmedim. Arabamı bunda bak.
Bununla mı kalacaksın hep? Bak burada çok güzel akülü arabalar var Ömer Asaf. Şu siyah Mercedes'i gördün mü anneciğim?
Evet.
Bak bu çok güzel duruyor değil mi Asaf'cığım?
Evet süper.
Sen hangisini beğendin?
Ben en çok bunu beğendim.
Sen onu beğendin. Evet o da güzel duruyor. Bak burada kırmızı da var.
Yerine fark etmedim.
Bence de park et çünkü çok küçük Ömer Asaf. Bak burada da küçük bir market arabası var. Gördün mü anneciğim?
Süreyim mi?
Ama bu üzerinde file var, onu süremezsin <laughs> Asaf.
Kardeşim arabası ancak bakalım mı?
Ne bakalım kardeşine? Hadi bakalım. Bakayım.
İkinci seviye yeni bir şeyler öğrenelim.
Aa, çok güzel.
Vay canına. Mor mor mor. Mor mor mor.
Bak renkleri öğretiyor Asaf.
Bir birini
Bakalım burada neler varmış.
Ama bu renk
Aa, ondan var anneciğim. Kardeşinin bundan vardı, hatırlıyor musun? Başka ne varmış? Bakalım. Bak Ömer Asaf bak. Bak bunu gördün mü anneciğim? Heh, bak ama çalışmıyor şimdi. Ne buldun bakayım yine sen? <laughs> Kendine hava mı yapıyorsun Ömer Asaf?
Evet ama ben
Ne alalım kardeşine? Ah, anneciğim çamaşır makinesine bak.
bunu alalım mı? Yemek yapsın. Bunu alalım mı anne? Yemek yapsın eve kadar.
Fırın mı alalım?
Evet.
Kardeşin daha 5 aylık Ömer Asaf. Yemek mi yapacak bize? <laughs> Ömer Asaf. Tekerleklerinde ışıklar çıkıyor anneciğim.
Anne scooter alalım mı?
Tamam alalım anne, beğendiyse. Hadi git bakalım. Rengi de çok güzel. Bakayım.
Anne bunu alalım mı?
Sürebilecek misin?
Evet.
Hadi sür bakalım.
Biraz zor mu dönüyor sanki Asaf'cığım? Hadi gel bu turuncu yolda sür, tamam mı? Dikkatli ol ama. Çok hızlı gitme. Biraz dönmüyor galiba, değil mi anneciğim? <clears throat> Sen kendin dön, bana doğru gel bakalım. Gel bakalım bana doğru. Ay çarptık ya. <laughs> Dikkatli ol Ömer Asaf. Pembe bir arabaya çarptın. Beni mi ezeceksin Ömer Asaf? <laughs> Işıkları çıkıyor, gördün mü anneciğim? Gel. Gel bakalım gel. Sence bu mu güzel Ömer Asaf yoksa bu mu?
Bence bu güzel.
Ben de onu daha çok beğendim. O zaman onu alalım.
Bak bebeğim de akıtma.
Evet. Hem de çok hızlı gittiğin zaman tekerleklerinde ışık çıkıyor değil mi anneciğim?
Şimdi çok hızlı süreceğim.
Çok mu hızlısın? Ama hayır, dikkatli olman lazım Ömer Asaf. Yoksa bir yere çarparsın, yaralanırsın. Çok hızlı değil, tamam mı? Çok yavaş. Ömer Asaf ne buldum biliyor musun? Bak. <laughs> Baksana anneciğim. Maskesini takıyor, gördün mü? Ama bak bir şaşkın oluyor. Sonra aç. Ay gülüyor. Üzüldü. Aa. Küçücük anneciğim. Onu mu süreceksin? Taşır mı seni? <laughs> Ömer Asaf.
Bence beyaz motor daha güzel.
Ama ikisi de çok küçük anneciğim. Küçük değil mi anneciğim? Ha?
Bence beyaz motor daha güzel.
Beyazı mı daha çok beğendin?
Evet.
Ama bunları anca böyle kardeşim biraz büyüyünce sürebilir. Sana çok küçük. Evet Ömer Asaf, bunlar da çok tatlı. Hadi o zaman onu sen yerine bırak. Nereye gitti bu Ömer Asaf? Anneciğim. Sen yine o motora mı bindin? <laughs> Ya niye bu kadar çok beğendin sen onu? He? Çok mu hızlı gidiyor? Emin misin Ömer Asaf? Bak. Ne buldun? Sıkmak ister misin? Hadi sık göbüşünü.